Merhaba arkadaşlar, Afili Aşk heyecanlı bölümleri ile tüm hızıyla devam ediyor. Afili Aşk dizisini sevenler de dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Kerem ölüm kalım savaşı verirken Ayşe ve ailesinin endişeli bekleyişi sürer. Rıza Kerem'in başına gelenlerden kendini sorumlu tutar, Muhsin'e dostluk elini uzatır. Ancak bu sefer Yiğiter ailesi tepkilidir. Ayşe ise Kerem'i kaybetme korkusunu yaşar. Hastanedeki yas ortamı Kerem'in uyanmasıyla yerini bayram havasına bırakır. Ama garip giden bir şeyler vardır. Kerem her şeyin üstüne temiz bir sayfa açmak ister. Ayşe de Kerem için her şeyi yapmaya hazırdır. Ama bu o kadar kolay gözükmemektedir. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.